Evine götürdü beni.
Evine götürdü.
Evine götürdü, davet etti. Çay içtik, ekmek yedik, oturduk, bulaşıklarını yıkadım. Oturdum. Ondan sonra hoş oldu, beş oldu. Ben dedi seni dedi, ondan sonra bir aydır dedi gözlüyüm dedi bana bir daha.
Bir aydır seni mi takip ediyormuş?
He, bir ay dedi yolumu bekledim dedi.
Hı hı.
Leylam dedi, bana Leylam diyerek konuşur. Ben de ona Mustafa'm diyerek konuşurum. Ölürüm geberim onun için ne olursa olsun. Bana bunun her şey bunun için.
Peki sana senin ismin Aytanken niye Leylam diyor?
İyi.
Niye Leylam diyor? Leyla ile Mecnun'dan dolayı mı?
Leyla dedi bana. Bana Leyla diyerek konuşur. Adımı demedi.
Peki Ayten ablacığım siz kaç yaşındasınız?
Ben mi? Ben 58 yaşındayım. Adam ondan sonra adam da var 60 yaşında.
Peki bir görebilir miyim? Mustafa kaç yaşında?
Mustafa 50-60 var Mustafa. Onun küçük olduğuna bakma. O şey resim, o şimdi daha etti ya ha.
Kaç yaşında Mustafa?
50-60 var.
50-60.
He. Orada öyle
Ama
50 mi 60 mı?
öyle bana öyle görünüyor.
şimdi bu